Merhaba arkadaşlar, TepkiLİG kanalına hoş geldiniz. yirmi sekizinci hafta ilk karşılaşmamız Cuma günündeyiz. Lige dönüyoruz artık. Avrupa'da Fenerbahçe'de elendi. Artık sadece lig reaksiyonlarımız kaldı. Sezon sonuna kadar sadece ligdeki büyük takımlarımızın maçlarını izleyip reaksiyon vereceğiz. Artık heyecanlı maçlar da başlamaya başladı. Yani Fenerbahçe Avrupa'dan elendi. Lige konsantre olacak. on tane maç kaldı. Galatasaray'ın da on tane, on bir tane maçı kaldı. Artık maçlar daha heyecanlı. Her puan kaybı şampiyonluk yolunda büyük sıkıntı yaratır. Kritik maçlar başladı. Galatasaray, Antalyaspor. Arkadaşlar Galatasaray iç sahada, Fenerbahçe'nin de iç sahada bundan sonra puan kaybedeceğini çok düşünmüyorum. Yani kaybetseler dahi ben buraya tahmin olarak yazmayacağım. Galatasaray'ın iki sıfır kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir dedim. Alt üst tahmini. Maçın alt biteceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol tahmini yok dedim arkadaşlar. Antalyaspor'dan gol beklemiyorum. Ali Sami Yen deplasmanında. Evet, kırmızı kart penaltı. Arkadaşlar bu maçta kırmızı kart penaltı olmaz dedim. Beklemiyorum. Gol beklentim ise iki golü de Galatasaray'dan beklediğim için Galatasaray'dan iki oyuncu yazacağım. Barış Alper Yılmaz ve Yunus Akgün. Geçen hafta şeyleri yazmıştım. Hmm. Morata ile Osimhen'i yazmıştım. Bu sefer de kanatları yazmak istedim. Kanattaki iki tane Türk oyuncuya, formsuz olan iki Türk oyuncuya bu sefer güvendim iç sahada. Bakalım neler yapacaklar. Mertens bu aralar ortalıkta gözükmüyor. Onu da yazamıyorum daha doğrusu. Galatasaray Antalyaspor'u içeride iki sıfır yener dedim. Maç sonucu bir dedim. Alt üst tahminim. Alt karşılıklı gol tahminim yok. Antalya'dan gol beklemiyorum. Kırmızı kart penaltı olmaz dedim ve gol beklediğim isimler Barış Alper Yılmaz veya Yunus. Birisi gol atar dedim bugün. Özeti başlatıyorum. sekiz dakikalık ideal bir özet süresi. Maç önünde Okan Buruk'a plaket verilmiş. Sebebini bilmiyorum. Geçen gün yüzüncü galibiyetini almıştı. Belki de onun ödülü olabilir. Galatasaray başındaki yüzüncü galibiyeti en erken yüz galibiyete ulaşan Fatih Terim'den de önce ulaşmış. Zaten çok başarılı üç sezonda takımın başındaydı. Bu rekorun erkenden gelmesi muhtemeldi. Evet, Galatasaray çift forvet Morata, Osimhen, kanatlarda Barış Alper Yılmaz ve Yunus Akgün'le maça başlıyor. Seremoniyi izliyoruz. Maça Antalyaspor başladı. Galatasaray'da Okan Buruk, İrfan Hoca ile beraber Emre Belözoğlu, Ali Sami Yen deplasmanında. Siz... Abdülkerim'den büyük bir hata, gol yiyoruz. Antalyaspor geliyor. Abdülkerim kendi hatasını telafi etti. Soner gole çok yaklaştı. Abdülkerim'den basit bir hata gelmişti. Kaluzinski ortası. Savunmadan seken top. Safuri tekrardan şişirdi. Bu pozisyon offside olabilir. Bakacağız. Sol ayakta bir vuruş. Davinson Sanchez çok iyi atladı topun önüne. Antalyaspor'da bir beklenti var. Bekleyeceğiz.
Pozisyon offside değil. El var mı ona bakacağız. Davinson yere yatarken eline çarpıyor ama eli arkada arkadaş, nereye koyacak o elini? Abi Antalyaspor, siz de abartmayın. Orta sahada Antalyaspor iyi oynuyor arkadaşlar. on yedinci dakika üçüncü atakta Antalyaspor'dan geliyor. Larsson sol kanada döndü. Safuri topu aldı. Penaltı beklentisi. Frankowski ayaklarını geriye doğru çekiyor. Müdahalesi var ama kasti müdahale değil. Ayağını kurtarıyor. Basma mı var yoksa orada? Hakem vermemiş. Var da girmemiş. Bilemedim. Bu pozisyona tekrar bakmak lazım. Osimhen kafaya çıktı. Direğe çarpan top. Direğe çarpan top yukarı çıktı. Osimhen gole çok yakın. Barış Alper Yılmaz'ın çevirdiği topta Osimhen kafayı vuruyor. Üst direğe de çarptı top dışarı gitti. Antalyaspor oyun kuruyor. Safuri, Davinson Sanchez topu kaptı. Orta mı açacak? Sağ kanada döndü. Barış Alper Yılmaz. Yunus ortalıkta yok. Morato içeride topu aldı. Göğsüyle indirdi. Ort içeri. Aa işte Osimhen. O Morato'nun asistinde Osimhen yine maskesini çıkarttı. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. otuzuncu dakika. Çok kritik bir gol. Davinson'un payı çok fazla. Topu kapan oyuncu. Barış Alper Yılmaz'a döndü. Barış Alper Yılmaz araya çok iyi. Çok klas bir pas. Göğsüyle indiren Morata da asist yapıyor. Osimhen arka direkte. Çok çok kaliteli bir gol bu arada ya. İşlemiş Galatasaray bu golü. Tribünler de çok mutlu. Osimhen gol atmaya devam ediyor. Çok özleyeceğiz. Muhtemelen sezon sonu alamayacağımız bir oyuncu. Mali Barcelona'nın ilgilendiği haberlere dönüyor. Barış Alper Yılmaz pasını verecek. Ortasını açtı. Osimhen'i geçen top. Morata indirdi. Osimhen. İlk, sezonun ilk yarısında Rovaşata'yla golü vardı. Yine bir Rovaşata. Neler yapıyor? Osimhen kafa paslarıyla gitmeye çalıştı. Antalyaspor savunması engel oldu. Davinson Sanchez. Frankowski. Davinson Sanchez. Bir çalımla Galatasaray ritim yakaladı. Sanchez neler yapıyorsun? Galatasaray ritim kazanıyor. Yavaş yavaş iç saha şampiyonluk performansı yavaş yavaş gelmeye başladı. Sol ayakta bir orta geldi. Davinson Sanchez vurdu. Penaltı beklentisi. Sol ayak Yunus vurdu. Torreira'ya geçen top hata gelmedi. Burada bir el beklentisi var. Safuri yükselirken kafadan ele mi gelmiş, elden kafa mı? Kafadan ele gelmiyor. Direkt ele geliyor top. Safuri elleri de kolları da açık. Hakem VAR'dan gelen tavsiye uyuyor, Galatasaray bir penaltı kazanıyor. Direkt geliyor eli arkadaşlar. O pozisyonda Osimhen'in Davinson Sanchez'in kafasından sekip yere doğru gelseydi, Safuri'nin eline gelseydi penaltı olmayabilirdi ama direkt eline geldiği için eli de açıkta. Alvaro Morata'nın ters köşesiyle Galatasaray geçen hafta ismini yazdım iki oyuncu, ikisi de gol atamamıştı. Bu hafta ikisi birden gol atıyor. Pardon, geçen hafta Osimhen atmıştı ya. Osimhen devam ediyor. Morata da eklendi bu hafta. Galatasaray farkı ikiye çıkarttı. İlk yarı biterken şu ana kadar skoru yakaladık. Galatasaray oyun kuruyor. Frankowski uzun oynar. Barış Alper Yılmaz attı, önüne gidiyor. Barış Alper Yılmaz göğüs çalımı.
Vücut çalımı. Çevirdi. Boş kaleye Osimhen üç oldu. Kaz Barış Alper Yılmaz'dan mükemmel bir asist. Osimhen ikinci boş kaleye golü atıyor. Galatasaray farkı üçe çıkarttı. Birbirlerini gösteriyorlar. Mutlular. Galatasaray üçü buldu. Barış Alper Yılmaz mükemmel girdi, mükemmel bıraktı. üçü buldu. Gözümde Kasımpaşa maçı canlandı. O maçta da bu kadar çok mutluydum. İlk yarı üç sıfır olmuştu. İkinci yarıda almıştı Galatasaray. Bugün öyle bir şey gelmez herhalde başına. Öyle umalım. elli birinci dakika Antalyaspor oyun kuruyor şimdi. Kaluzinski pasını verirken Soner. Orta sahada top çeviriyor. Antalyaspor topu kaptırdılar. Yunus Akgün sol ayağını aldı. Osimhen. Osimhen hat-trick'e gidiyor Osimhen. Osimhen offside'de yok. Yine maskeyi çıkarttı. Galatasaray üçü buluyor. Üçüncü golü Osimhen Galatasaray dördüncü golü buldu. Yes! Galatasaray şampiyonluk modunu açmış yine. Morata'yla, çift forvetiyle seviliyor Galatasaray. Aa, kariyerinde üçüncü hat-trick. Türkiye'de hiç hat-trick yapmamış bu arada Osimhen. Bugün ilk kez hat-trick yapıyor. Evet. Yunus Akgün pasını verdi Morata. Morata takımı hızlandırıyor. Çift forvet direklerini yemeye başladı Galatasaray. Barış Alper Yılmaz çalımını attı. İçeride bekleyen bir oyuncu var. Kimin sol ayağında? Kerem Demirbay. Morata uzaktan vurdu. Morata bir de ceza sahası dışından denedi sağ ayağıyla. Evet, free kick. Gabriel Sara. Uuu, direği sıyırdı. Galatasaray beşi aradı. Gabriel Sara klasik saç stiline dönmüş bu arada. Lemina kafayla indirdi. Galatasaray Antalyaspor savunma arkasına bir top geldi. Davinson Sanchez o da görevini yapacak mı? Antalyaspor'da Gayic topu indirdi. Van der Steg sol ayağıyla vurdu Muslera. Muslera o görevini yaptı diyelim. Burada da bir el beklentisi var. Değil arkadaşlar. Göğsüyle indiriyor Gayic. Sanchez'in eline de değmiyor bu arada. İtirazları boşa çıktı. yetmiş beşinci dakika. Antalyaspor oyun kuruyor. Gayic savunma arkasına bir pas. Gelen oyuncu kim? Bir penaltı beklentisi. Lemina ile ikili mücadele. Müdahale varsa da dışarıda var arkadaşlar. Penaltı değil pozisyon. Evet. Lemina sağ kanada döndü. Frankowski ortasını yaptı. Morata alacak mı? Pasını verecek. Morata aldı. Verdi pası. Frankowski geriye döndü. Frankowski sol ayağıyla vurdu. Kaleciden dönen Mertens. O da oyunda. Asist yapmaya çalıştı Kenan Piriç. Kenan Piriç'i adı ilk kez duydum arkadaşlar. dört tane gol vardı. Hiçbirinde adı geçmedi. Kurtarış dahi yapmamış. Üzgünüm ama Piriç kötü bir maç çevirmiş. doksan artı birinci dakika Galatasaray beşinci golü arıyor. Berkan pasını verdi. Mertens ceza sahasında aldı sağ ayağıyla.
Üstten dışarı gitti. Mertens'e bir gol yakışırdı bugün. Torreira, Osimhen görüntüde. Galatasaray skorboardu bekliyoruz. Emre Belözoğlu üzgün. Lemina orada. Galatasaray dört sıfır. Morata ve Osimhen'in üç golüyle kazanıyor. Gol atması beklediğimiz oyuncular gol atamadı. Ama yine de mutluyuz. Kırmızı kart penaltı olmaz demiştik. Oldu arkadaşlar. Penaltı oldu. Karşılıklı gol yok demiştik. Bu geldi. Antalyaspor gol atamadı. Alt tahminimiz yattı. Galatasaray tahminini bildik. beş tane tahminimizden iki tanesi geldi. Arkadaşlar karşılaşmanın tepki puanı yüksek vereceğim. Bu hem gollü geçti hem Galatasaray iyi de oynamış. Özetle kaliteli pozisyon. Maçın başlangıcında Antalyaspor da iyi oynamış. E, maçın şey kalitesinden dolayı yani e, pozisyon kalitesinden dolayı yüksek vereceğim. Maç erken koptuğu için yani heyecan anlamında çok yüksek değildi. on üzerinden sekizi verelim. Bugünlük reaksiyonu bitirelim. Yarın Beşiktaş maçının reaksiyonu ertesi günde, pazar günde Fenerbahçe maçının reaksiyonu vereceğim. Ondan sonra milli ara giriyor zaten. Bir hafta olmayacağız. Hafta sonu o şekilde bitireceğiz. Hemen skorboard'u gösterelim. Her şeye bakalım. Galatasaray Antalyaspor iki sıfır bitmesini bekliyorduk. dört sıfır bitti arkadaşlar. Galatasaray daha farklı bir galibiyet aldı. Maç sonucu tahminimiz geldi. Alt üst tahminimizde alt demiştik. Üst bitti maç. Karşılıklı gol yok demiştik. Antalyaspor gol atamadı, bildik. Kırmızı kart penaltı olmaz demiştik. Bir penaltısı var Galatasaray. Morata'nın attığı gol. Ve son olarak e, gol atması beklediğimiz iki oyuncu. Barış Alper Yılmaz asist yaptı. Fakat bu iki oyuncu gol atamadı. Reaksiyonu bu şekilde sonlandırıyoruz. Yarın Beşiktaş maçı reaksiyonunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.